Bültenimize Milli Savunma Bakanlığı'nın şaşırtan yanıtıyla devam edeceğiz. CHP Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran'ın soru önergesine Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir yanıt geldi. Bu yanıt gerçekten çarpıcı veriler içeriyordu. Çünkü buna göre Genelkurmay Elektronik Sistemler Komutanlığı'nın MİT'e bağlanmasının ardından verilen şehit sayısında %50'ye yakın bir artış oldu. İşte bu çarpıcı yanıtı, yanıtın gelmesini sağlayan isimden, yani CHP Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Umut Oran'dan öğreneceğiz ve değerlendirmelerini alacağız. Kendisi CHP Genel Merkezi'nde canlı yayın konuğumuz. Sayın Oran, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
İyi akşamlar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten dikkat çekici bir yanıt. Genelkurmay Elektronik Sistemler Komutanlığı'nın MİT'e bağlanmasından sonra verilen şehit sayısı %50 artmış olması düşündürücü. Böylesi bir yanıt bekliyor muydunuz diye sormak isterim. Gerçekten bu yeni düzenleme mi oranı arttıran, yoksa yaşadığımız süreç, örneğin sınırlarımızın dışında yaşananların hiç etkisi yok diyebilir miyiz?
Terör tabii Türkiye'nin en önemli ve en öncelikli sorunu. Hiç şüphesiz ki çok boyutlu nedenlerden dolayı şu anda karşımızda büyük bir tehdit olarak durmakta. Yani bunun dış boyutu var, iç boyutu var ama temelde şunu görüyoruz. 10 yıl önce terör konusunda şehit vermeyen bir durumdaydık ve terör neredeyse bitmişti bir anlamda. Fakat 10 yıl süre içerisinde her yıl artık şehit sayılarımız artıyor ve özellikle 2012 yılında neredeyse her gün şehit haberleri alıyoruz. Burada biz de inceledik nedir bunun arkasındaki neden diye. Tabii burada hükümetin uyguladığı politikalar, yani hem terörle mücadele yerine biraz terörle müzakere etme politikası çok önemli ama aynı zamanda da hükümetle Türk Silahlı Kuvvetleri arasındaki yaşanan, son 10 yıldır yaşananlar, yani esasında çok ciddi bir çatışma var. Her ne kadar bu yukarıda görünmese de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde işte çeşitli kuvvet komutanları, eski Genelkurmay Başkanı şu anda hala Sayın İlker Başbuğ şu anda hala tutuklu bir şekilde yargılanıyor. Dolayısıyla hem bir hükümetle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri arasında bir güven bunalımı var. Hem de bir taraftan da tabii bu bir moral bozukluğuna neden oluyor ama aynı zamanda özellikle Sayın Başbakan'ın her şeyi tek elden yönetme kaygısı ve işte bu başkanlık sistemlerinin de oluşturduğu anlayış, parti devletine doğru gidiş sonuç itibariyle bu zafiyetleri ortaya koyuyor. Burada gördüğümüz olay şu: Genelkurmay'a bağlı bir birim, yani istihbarat, işte Oradaki güvenlik konusundaki bütün hususları siz alıyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinden çıkartıyorsunuz. Genelkurmay'ın bünyesinden çıkartıyorsunuz. Başbakanlığa bağlı MİT'e bunu veriyorsunuz. Dolayısıyla bir iletişimde, istihbaratta bir gecikme oluyor veya bir uyumsuzluk oluyor ve bugünkü sonuç ortaya çıkıyor. Tabii işin daha da vahimi Sayın Bakan'ın hayır böyle bir sorun yok, her şey gayet iyi gidiyor, bir problem yok diye demesi, ama rakamlara baktığımız zaman siz de haberin başında ifade ettiniz. Hem şehit sayımızda maalesef 2011 ve 2012 arasında %50 artış var, hem de yaralı sayımızda yaklaşık %50 artış var.
Burada bilgilerin iletilmesinde bir sıkıntı olduğunu mu düşünüyorsunuz ve buna karşı ne yapılması gerekiyor acaba Sayın Oran? Bununla ilgili bir teklif hazırlayacak mısınız?
Yani istihbaratın şu anda daha körleştiğini, daha sağırlaştığını, daha görev yapamaz hale geldiğini düşünüyorum. Hem iki kurum arasında biraz evvel de ifade ettiğim gibi bir güven bunalımı söz konusu. Bu yukarılarda görünmüyor gibi olsa da alt birimlerde var. İkincisi bir de bu istihbaratın paylaşımı sırasında gereksiz yere bir bürokrasi, gereksiz yere bir tarife dışı engel oluşuyor. Yani daha hızlı tek elden gidecekken işte önce Başbakanlığa bağlı MİT'e gidiyor. Muhtemelen Başbakanlığa soruluyor, Başbakan'a soruluyor. Oradan tekrardan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne geçiyor. Dolayısıyla yani bu verimsiz bir şey ve bunun tekrardan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Genelkurmay'a verilmesi lazım. Ama bu söylediğim gibi bu konu istihbarat konusu özellikle 2012 yılında bize çok vahim hatalarda, vahim dramlar da yaşattı. Yani sadece terörle mücadelede şehit vermenin dışında bir de böyle işte bir Uludere olayında bir istihbarat zafiyeti var. Hani bunun sebepleri çok açıklanmasa da aynı şekilde Afyon'daki patlamada ne olduğunu çok iyi bilmiyoruz. Yani Afyon'daki patlamada orada da şehit olan askerlerimiz var ve onların da maalesef hani bir de başka bir olay var. Yani evlatlarımızı, gençlerimizi biz şehit veriyoruz. Yaralı olarak onları işte gazi oluyorlar. Gelecekleri büyük sıkıntı içerisinde oluyorlar ama hükümet aynı şekilde şehit ve gazilere de baktığınız zaman bir duyarlılıkla, bir sevecenlikle yaklaşmıyor. Hatta Sayın Başbakan'ın son açıklamalarına yine şehit aileleri ve gazi yurttaşlarımızın büyük tepki gösterdi. Yani sanki şehitliğin bir sektör haline geldiğini ifade etti. Gerçekten bunlar düşündürücü. Yani liderlik öngörme sanatıdır. Liderlik problemlerin olmamasını sağlamaktır. Biraz evvel haberde de görüyoruz. Yani bizde maalesef deprem oluyor. Depremden sonra alınan tedbirler yetersiz oluyor. İşte Van'da yaşadık. Kurtarma, arama, kurtarma ekipleri işte bakıyorsunuz kendileri kayboluyorlar. İşte ne bileyim Biraz evvel Sayın Ulaştırma Bakanı'nı dinlerken aklıma hızlı tren geldi. Yani görevlerinin hükümet ilk başa geldiği zaman işte bir hızlı tren yaptı. Orada bir sürü yurttaşımız hayatını kaybetti. Yani esasında özetle hani ülkeyi tek elden yöneteceğim, her şey benim kontrol altında olacak, işte ben daha çok yetkiye sahip olacağım diye diye Türkiye'yi şu anda yönetilemez bir hale getiren bir hükümetle karşı karşıyayız. Yani ben işi böyle özetlemek istiyorum.
Bu arada Sayın Oran, dış politikaya yönelik de partinizin ciddi eleştirileri vardı. Böyle bir dönemde bir Orta Doğu çıkarmasına adeta hazırlanıyorsunuz. Tabii öncelikle sormak isterim, malum bir süredir Irak ve Türkiye ilişkileri gergin. Böyle bir ortamda Irak lideri Maliki Türkiye zeytin dalı uzattı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanı Bağdat'a davet etti haberi gündeme yansıdı. Öncelikle böyle bir davet var mıdır? Gidilecek mi? Gidilecekse ne zaman olacak ve nasıl gerçekleşecek?
Orta Doğu bizim için çok önemli bir coğrafya. Orta Doğu'daki komşularımızla ilişkilerimiz bizim için son derece önemli. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece yani Türkiye'nin her yerinde etkin olmak, her yerinde yurttaşlarımızla, vatandaşlarımızla bir arada olmakla beraber bir anlamda işte Amerika'da da olmaya çalışıyoruz, Avrupa'da da her yerinde olmaya çalışıyoruz, Orta Doğu'da da olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu zaten son 2 yıldır izlediğimiz politikanın bir sonucu. Dolayısıyla Irak, Filistin, Mısır bu bölgede de önümüzdeki süreçte daha sıcak temaslarımız olacak ve özellikle bölgede barışın sağlanması, bölgede demokrasinin gerçek demokrasi haline gelmesi, yani o Arap Baharı'nın bir Arap cehennemi olmaması noktasında hakikaten gerçek demokrasinin bölgede yaşanması noktasında temaslarımız var ve bu temaslarımız daha sıcak temas olarak devam edecek.
Irak'tan gelen daveti doğrulayan bilgiler var mıdır acaba elinizde Sayın Oran?
Temaslar devam ediyor. Dediğim gibi Irak, Mısır ve Filistin'le önümüzdeki süreçte, çok yakın bir süreçte daha sıcak temaslar ve karşılıklı ziyaretler olacak.
Tabii şunu da merak ediyoruz. Şimdi Irak, Filistin ve Mısır'dan bahsediyoruz. Adeta bir Orta Doğu çıkarması da diyebiliriz. Ve aslında hükümetin de belli bir Orta Doğu politikası var. Bu tüm ziyaretlerin ardından ne bekliyor acaba CHP? Yeni bir politika mı ortaya koyacak? Bir alternatif diyebileceğimiz politika mı ortaya koyacak? Yoksa hükümetin bir şekilde dış politikasına paralel bir takım yönlerde bulabilecek miyiz ziyaretin ardından acaba?
Son 10 yıldır, özellikle 2006'dan sonra son 5 yıldır bizim komşularımızla ilişkiler çok zedelendi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusunun, bizim ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh şiarı maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi yanlış uygulamaları, yanlış ilişkileri nedeniyle neredeyse sorunumuz olmayan, kavgamız olmayan hiçbir komşumuz kalmadı bölgede. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi olarak komşularımızla ilişkiyi ve hakikaten oradaki barış sürecini çok ciddiye alıyoruz ve bunu çok önemsiyoruz. Dolayısıyla hükümetin iki türlü hem birilerinin sözcüsü gibi sürekli olarak savaş çığırtkanlığı yapmasını hem de aynı zamanda da oradaki iç siyasete müdahale etmesi, yani kendi kampanya ekipleriyle, kendi milletvekilleriyle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçimlere, o ülkelerdeki yaşanan seçim süreçlerine müdahale etmesi sonucu gerçekten komşularla, Orta Doğu ile ilişkilerimiz son derece olumsuz bir noktaya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak özellikle Orta Doğu'da ilişkilerin yeniden bir güven ekseninde tesis edilmesi ve demin de ifade ettiğim gibi bölgede barışın egemen olması ve bölgede gerçekten demokrasinin oluşması için çabalarımız sürecek. Türkiye'de böyle bir olumsuz süreçle karşı karşıya. Çünkü demokrasi demek çoğunluğun azınlığı ezdiği rejim demek değil. Demokrasi demek çoğunluğun diğer ona oy vermeyenlere de saygı gösterdiği, empati yaptığı bir rejim esasında. Milletin kendi kendini yönetebilmesi, karşılıklı saygıya dayanan bir rejim. Ama maalesef Türkiye'de de gördüğümüz gibi Sayın Başbakan'ın uygulamış olduğu politikalar yani Türkiye'yi de demokrasiden hızla uzaklaştırıyor. Tam tersi Türkiye'yi onun kendi ifadesiyle bir başkanlık sistemine ama Orta Doğu'da da gördüğümüz diktatörlük rejimine doğru götürüyor. Bizim amacımız Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem bölgemizde, Orta Doğu'da hem de Türkiye'de özgürlüklerin, adaletin egemen olması, demokrasinin herkes için işlemesi, demokrasinin tam anlamıyla işlemesi ve insanların birbirleriyle huzurlu, mutlu, özgür bir şekilde bir adaletli bir düzen içerisinde yaşayabilmesi. Hem Türkiye'de hem bölgede bozulan bir unsur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak en önemli görevimiz hem Türkiye'de bu demokrasinin tam olarak işlemesini sağlamak hem de bölgemizde biraz evvel de ifade ettiğim gibi özellikle Sayın Ahmet Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanı olduğu süreçten itibaren bozulan, yıpranan, neredeyse bazı ülkelerle kopma noktasına gelen komşularla ve Orta Doğu'yla dış politikanın tekrardan güvene, karşılıklı itibara, karşılıklı saygıya kavuşması için yoğun çaba göstereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. CHP Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için efendim sağ olun. Ve bir
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar ve iyi yayınlar diliyorum.
teşekkür ediyoruz ve bültenimizde uyuşturucu tacirlerine yönelik bir operasyonun detaylarıyla devam.